Gerçekleri saklı kalanlarıyla aktaran Gustolu Yaşam'dan herkese merhaba. Bugün Pera Palas Oteli'nin 101 nolu odasındayız. Şark Ekspresi İstanbul-Paris seferine başlayınca konukların konaklaması için güzel bir otel arayışı oluyor. Ve Pera Palas İstanbul'a 1800 yılların sonunda kuruluyor. Bu otelin en ünlü konuğu da Mustafa Kemal Atatürk. 101 nolu odada kalıyor. Biz de şu an Atatürk'ün odasında bugün Atatürk'ü, 29 Ekim'i ve Atatürk'ün Gustolu yaşamını konuşacağız.
Tabii Mustafa Kemal Atatürk yani çağımızın lideri. Bunu da birçok kişiyi farklı platformlara dedirtmiş bir kişidir. Belki de biz Mustafa Kemal Atatürk'ün bizi sevmesini daha çok seviyoruz. Yani bugünleri düşünerek yaptığı işler, çağdaşlık, modernlik, bunları çok seviyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusudur Mustafa Kemal Atatürk. 2000 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Milenyum mesajında Milenyum'un lideri dedirtmiş. 1981 yılında UNESCO'nun Atatürk'ün 100. doğum yılında UNESCO Mustafa Kemal Atatürk yılı ilan ettirmiş kişidir aslında. Dünya barışı için çalışmış, insan haklarına saygılı, dil, din, ırk ayrımı yapmasına herkesi kucaklamış birisidir Mustafa Kemal Atatürk. Aynı zamanda bizim bu Gustolu Yaşam konseptini tamamen hayatı boyunca uygulamış, savaş esnasında, sonrasında, Cumhuriyet esnasında uygulamış kişidir Mustafa Kemal Atatürk. Bugün bildiğiniz üzere 29 Ekim'in yıl dönümündeyiz abi. Bu General Trikopis'e savaşmış olmasına rağmen onunla ilgili bir anısı vardı diye hatırlıyorum ben.
1950'li yıllarda Türk gazeteci grubu Atina'ya gidiyor. Orada işte yemekle Trikopis'le yemek yiyorlar. Stopuz da tabii bunu kaçırmayarak ertesi gün Trikopis'te bir söyleşi yapıyor. Trikopis Atatürk tarafından yenilmesine rağmen çok güzel karşılandığı için Atatürk'e inanılmaz bir sevgisi var ve saygısı var. Her 29 Ekim'de Atina'da Türk Büyükelçiliğine gidiyor ve Atatürk'ün portresi önünde saygı duruşunda bulunuyor. Yani düşmanına bile bu kadar sevgi uyandırabilmiş bir lider. Onu da 29 Ekim'de bugün anmış olmak istedik biz de.
Aa, çok güzel. Bir de sanki General Harrington'la da böyle bilinen bir şey vardı. 1920'lerde Pera Palas'ta bir anısı vardı.
Şöyle Pera Palas'ta tabii çok anlatılıyor. Bu General Harrington Atatürk'ün bir yemek yedi. İşte yemek yerken General Harrington Atatürk'ün masasına davet etti. Hani bunlar şöyle birçok ünlü yazar yazınca tabii herkes onlardan alıntılarak böyle bir yanlış bilgi oluşuyor. Esasında General Harrington 1920'de işgal kuvvetlerinin komutanı olarak İstanbul'a geliyor. O tarihte zaten Atatürk burada değil. Dolayısıyla o kişi Harrington değildi. Şimdi Atatürk Yıldırım Orduları komutanlığını lağvedilince Yıldırım Orduları Komutanlığı bırakıp İstanbul'a geliyor. Tabi o zaman da Hamidiye Kruvazörü'nde Rauf Orbay Mondros Mütarekesi'ni imzalıyor. Dolayısıyla işgal kuvvetleri de İstanbul'a geliyor. Ama yönetim devralmıyor. Yani İstanbul'un işgali iki tane işgali var. Birisi Mondros Mütarekesi'nden hemen sonra 1918'de, diğeri de 1920'de. 1918'de tabii gelince İtilaf Devletleri'nin komutanları Pera Palas'ta kalıyor. Tabii Atatürk de buraya geldi. O da Pera Palas'ta kalıyor yaklaşık bir ay. Sonra Şişli'deki evine taşınıyor. Dolayısıyla o bir aylık içerisinde tabii ki yemeklerde falan karşılaşıyorlar. Artık kim olduğunu bilmiyorum ama bir işgal kuvveti komutanı Atatürk'ü masasına davet ediyor. Çünkü Atatürk o zaman Anafartalar da savaşmış, Anafartalar zaferini kazanmış büyük bir komutan. Onunla yemek yiyor. Atatürk tabii kıvrak bir zekaya sahip olduğu için hani burada diyor ülkede ev sahibi biziz, bizim kültürümüze göre misafir diyor ev sahibine gelir. Siz diyor benim masama buyurun diyor. Böylelikle onun masasına gitmiyor.
Ha.
Hani böyle bir anı var. Bunu da daha çok Şevket Süreyya Aydemir'in anılarında okuyoruz. Ama böyle bir yanlış bilgi var. Yani o kişi General Harrington değil. Ama Atatürk'te böyle bir olayı var Pera Palas'ta.
Ya Atatürk böyle kültür, sanat, gastronomi, yemek alışkanlıkları, giyim. Şu an mesela birçok kişinin buna eğitim verdiği retorik konusunda. Hani giyim, konuşma, hitabet ve tavırlarda bile kendisi başlı başına hep örnek olmuştur ve bu alan birçok çalışmalar yapmış. Bir bakıyorsun ilk resim sergisini açıyor. Bir bakıyorsun müzik, opera ve diğer alanlarda birçok yerde şeyde bulunuyor. Hatta Cezmi Ar'la bir sinema filminde çalışıyor. Cezmi Ar yönetmen, Mustafa Kemal Atatürk oyuncuyken çekiniyor tabii adam. Bakıyor başkomutan, <laughs> Cumhurbaşkanı. Diyor şey yaparken Mustafa Kemal Atatürk çağırıyor Cezmi Ar'ı. Diyor ki bana diğer oyunculara nasıl davranıyorsan öyle davran diyor. Daha sonra Cezmi Ar'la yapılan bir röportajda diyor hayatımda onun kadar iyi bir oyuncuyla bir daha oynamadım diyecek kadar da iyi bir oyuncu Mustafa Kemal Atatürk.
Harika.
Daha sonra 1937 yılında ise Münir Hayri Egeli ile Ben Bir İnkılap Çocuğuyum adlı bir senaryo yazıyor. Dolayısıyla dünyada kültür antropoloğu unvanı verilen tek lider Mustafa Kemal Atatürk. Yani bu unvanı bu yaptığı çalışmalarla alıyor. Bir bakıyorsun Ahlatlıbel'de arkeolojik kazılara katılıyor. Bir bakıyorsun bir tiyatroya katılıyor. Dolayısıyla bu bizim hani anlatmaya çalıştığımız Gustolu yaşamı yaşam tarzı olarak benimsemiş bir liderdir Mustafa Kemal Atatürk. Bu esnada ise birçok devrim yapıyor edebiyat ve sanat alanında.
Ben Atatürk'ün Karlsbad Hatıraları diye bir kitabını okumuştum. Çok da önemsediğim bir kitap. Çünkü Atatürk'ün hani hakikaten bu düşüncelerinin çok öncesinde yapacağı şeyleri anlattığı bir şey. Bizde de pek bilinmez bu Atatürk'ün Karlsbad Hatıraları. Mesela böbrek tedavisi için Karlsbad'a gidiyor 1918'de. Orada Imperial Otel'de kalırken elçilik görevlileri yemek yerken yan tarafta valsler yapılıyor. Elçilik görevlisinin eşi de diyor ki yani bizde diyor böyle bir hayatın olması mümkün değil diyor. Öyle deyince tabii Atatürk çok üzülüyor Mustafa Kemal. Diyor ki hani benim diyor elime güç ve kuvvet geçtiği bir an diyor ben bunu bir anda yaparım diyor. Ben diyor ulemanın fikriymiş, yok halkın fikriymiş. Onların fikirlerini kendi fikirlerimin etrafına çekmeye çalışmak gibi böyle şeylere diyor tenezzül etmem diyor. Sonuçta diyor benim diyor yüksek öğrenim görmüşüm, gustolu bir hayata sahip yani öyle diyelim. Yani inanılmaz bir hayat zevkim var diyor, yaşam zevkim var diyor. Çok iyi eğitim almışım, İngilizce biliyorum, Fransızca biliyorum, Almanca biliyorum. Bütün bunların şeyinde ben diyor halkı kendi seviyeme çıkarırım diyor. Niye ben onların seviyesine inerim? Dolayısıyla ben diyor bir anda diyor kültür anlamında bir devrim yaparım diyor. Aslında devrimciliğin nüvesini biz o kitapta görüyoruz Atatürk'ün Karlsbad Hatıralarında. Şimdi bu 101 nolu odada da şimdi birazdan göreceğiz. Atatürk'ün Coco Chanel'e diktirdiği bir elbise var. Şimdi Picardy manevralarına gidiyor 1910'da sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Tabii Picardy manevralarında çok dikkat çekiyor. Yani çünkü genelde bir paşayla beraber gidiyor ama Atatürk tabii fikirleriyle ve karizmasıyla çok öne çıkan bir lider. Hemen tabii oradaki yabancıların ilgisini çekiyor. Normalde de üst düzey rütbeli insanlara davet edileceği bir yere Atatürk'e de davet ediyorlar. O zaman da rütbesi yüzbaşı. Sonra tabii Atatürk de bakıyor herkes şapka giyiyor, biz diyor nefes. O da gidiyor Coco Chanel, o zaman Coco Chanel bilinmiyor bile. Ona diktiriyor elbiseyi. Sonra şık bir şekilde baloya katılıyor. Daha sonra Cumhuriyet'ten sonra da Türk ordusunun birçok elbisesi, özellikle tören kıyafetleri Coco Chanel'e diktirilir. Mesela şimdi Instagram'da, sosyal medyada çok görünen bir fotoğraf var. Pelerinli birkaç Türk subayı eşleriyle fotoğraf çektirir. O pelerin işte Coco Chanel imzalı. Dolayısıyla Coco Chanel'den giyinen bir Türk ordusu var yani Atatürk zamanında. Bu tabii Gustolu yaşamın ta kendisi.
Anladım. Tabii bizim bu çekim burada yapmamızın ana sebeplerinden birisi Atatürk'ü bir insan olarak görmek. Yani yatan, uyuyan, gezen sonuçta bir insani fonksiyonları da vardı. Dolayısıyla en çok merak edilen konulardan birisi de yemek. Yani hangi yemeği yerdi? Kahvaltıda ne yapardı? Öğlen yemeğinde ne yapar? Akşam yemeğinde ne yapar? Neleri severdi?
Atatürk aslında çok sade yaşayan bir insan. Şimdi çocukken Selanik usulü ıspanaklı böreğini çok seviyor annesinin. Sonra Manastır Askeri İdadisi'ne başlayınca tabii askeri karavana ne çıkar? Kuru fasulye. O yağlı kuru fasulye diyorlar ona. İşte etsiz. Yani etsiz kuru fasulyeyi çok sever. Ben de etsiz kuru fasulyeyi bu arada çok severim.
Yani ve pilav tabii olmazsa olmaz. Mesela Bigalı köyü vardır. Çanakkale Savaşları'nın 19. Tümen Komutanı olduğunda karargah Bigalı köyünde. Orada işte muhtarın evinde karargah kuruyor 4-5 gün. Oradaki muhtarın eşi de inanılmaz tereyağlı pilav yapıyor ve fasulyeyle. İnanılmaz tereyağlı pilav ve fasulyeyi çok sever. Yani her zaman mutlaka menüde oluyor. Etli bamyayı seviyor. Sabah kahvaltı öyle çok fazla kahvaltı yapan bir insan değil ama yani olursa bir dilim ekmek yiyor, yoğurt yiyor. Börek yiyorsa ayran içiyor yanında öğle yemeklerinde. Kavunu çok seviyor. Leblebiyi çok seviyor. Onun dışında yani çok da böyle sade bir şekilde yemek yediğini biliyoruz Atatürk'ün. Ama Atatürk'ün sofrası aslında hep hani konuşulan şey. Atatürk'ün sofrası bir şey gibi, üniversite gibi. Yani Sokrat'ın, Platon'un öğrencileriyle yaptığı akademinin aynısı aslında. Ne konuşulacaksa o konuda bilgi sahibi insanlar üniversiteden çağrılıyor. İşte Atatürk ve silah arkadaşları var tabii ki mutlaka. Tabii onlar farklı insanlar da olunca Atatürk sade olsa dahi tabii insanlara daha farklı yemeklerde tabii sunuluyor olabilir. Ama Atatürk'ün genel olarak sevdiği yemekler bunlardır diyebiliriz.
Bir insan, bir lider olarak zaten hani ordular yemek yemeden kendisi yemek yemeyen birisi, nezaket ve birçok konuşma ve kararları da zaten bu masada alıyor Mustafa Kemal Atatürk.
Burada Pera Palas'ta mesela işte Yıldırım Orduları Komutanlığı'nı lağvedilip gelince Anadolu'ya gidecek kafasında var ama öncesinde Harbiye Nezaretine geçmeyi düşünüyor. Harbiye Nezareti olup hani bu Mondros'a aykırı bir bildiri hazırlayalım, Mondros'a mücadele edelim diye. Tabii burada çok fazla yemek veya işte misafir ağırlıyor. Bu odada mesela Halil Paşa ile bu odada çok samimi görüşmeleri var. Ona mesela Anadolu'ya geçeceğini burada söylüyor. Dolayısıyla hani Atatürk aslında birçok şeyi kendi öncesinde planlayan bir insan. Cumhuriyet'te de öyle. Mesela hani şey derler ya 29 Ekim'den bir gün önce toplandı. Arkadaşlarına ki yarın Cumhuriyeti ilan ediyor.
Cumhuriyet.
Böyle bir şey olabilir mi? Yani akıl ve mantık dışı bir şey.
<laughs>
Yani birinci meclis lağvediliyor. Lozan Antlaşması'nı imza etmesi için ikinci meclis kuruluyor. O andan itibaren zaten Atatürk'ün kafasında Cumhuriyet var ve Cumhuriyeti zaten Falih Rıfkı Atay olsun diğer yakın arkadaşların hepsi biliyor. Ama tabii ki onu deklare etmiyorlar. Deklare edilene kadar bunu kendi içlerinde bir çalışma grubuyla çalışıyorlar. Dolayısıyla hani her şey planlı programlı. Devrimler de öyle. Yani bu kadar devrimi bir ömre sığdıran zaten çok az lider var.
Zaten Cumhuriyet'te de yani Atatürk bunu muhtemelen incelerken benim şahsi fikrim İngiltere, Almanya, diğer ülkelere bakıyor. Bunlar imparatorluklardan meclis yaşantısına, Cumhuriyet'e geçince başarılı ve o dönem zaten 1789 Fransız ihtilalinden sonra olduğu için Atatürk okulu biliyorsun Fransızca öğreniyor. Onun etkileri devam ediyor yani.
Bunlardan ister istemez etkilenmişlerdir. Dolayısıyla bakıyor imparatorluktan birçoğu meclise ve cumhuriyete geçiş yapıyor. Bu gereklilik haline geldiğini gördüğü için, öngörülü bir lider olduğu için cumhuriyet kavramı muhtemelen senin dediğin gibi daha öncesinde kafasında oturuyor zaten.
Evet. Ya şu an tabii güncel politik tartışmalara girmeyelim ama mesela şu an işte Türk dil devrimiyle alakalı bir takım tartışmalar var. Mesela Çanakkale Savaşı'nda yanındaki kitaplardan birisi Nemeth'in kitabı. Mesela diyor ki niye bunu okuyorsun diyor yaveri Cevat Abbas Gürel. Diyor ki savaştan sonra bu dilimin değişme ihtiyacı var diyor. Yıl 1915-16 yani. Dolayısıyla hani çok daha geri planda kendisi bu devrimlere kendisini hazırlamıştır. Yani bunlar bir anda olmuyor. Mesela Atatürk yani şahsi kütüphanesi var. 10 bine yakın kitabı var. İşte 4 bin küsur tanesi Anıtkabir'de şu an sergileniyor. Özel kütüphanecisi var. Yani kaç liderin kütüphanecisi olabilir? Yani 1927'den ölümüne kadar özel kütüphanecisi var. Dolayısıyla savaşlarda dahi sandık sandık taşınan kitaplar var. Yani Türk dil devrimi şu an kısır siyasi tartışma içerisinde böyle şöyle değil yani. Bunun bir evveliyatı var. Bunları doğru tarihsel perspektifle okumak lazım. Mesela 26 Ağustos'ta Büyük Taarruz başlıyor. 4 gün önce Atatürk Akşehir'de Çalıkuşu kitabını okuyor.
Evet.
2 günde. Sonra kitabı bittikten sonra İsmet Paşa'ya veriyor. Yani bakın 4 gün sonra ölüm kalım savaşına çıkacaksınız. Çalıkuşu'nu okuyorsun ve onun üzerine sohbet İsmet Paşa'ya veriyorsun. Karşılıklı kendi silah arkadaşlarıyla geleceğin Türkiye'sini inşa ediyorsun. Yani bunların hepsi tabii ki bir planlamanın ürünü. Atatürk'te ben şunu görüyorum. Karlsbad hatıralarından bu yana hani özellikle Atatürk'ün not defterleri de çok önemlidir. Onları da çok okudum. Yani Atatürk planlı programlı bir şekilde her şeyi planlayarak ama her şeyi de zamanında yaparak. Bu da çok önemli. Şimdi bir şeyi planlarsın ama mesela diyelim ki Cumhuriyeti ilan edeceksin. Saltanatı kaldırıyorsun. Hilafeti kaldırmıyorsun bakın. 1921 Anayasası'nda devletin dini İslam. Onu kaldırmıyorsun. Sonrasında hilafeti kaldırıyorsun. Yani hepsi bir adım adım ve hakikaten çok büyük siyasi lider. Biz tabii onun gustolu yaşamına da bugün değinmiş olduk.
Evet.
Hakikaten Atatürk gustolu bir yaşam süren cephe, işte 40 yılda neredeyse cephede asker yani.
<laughs> Evet.
Ve ona rağmen gustolu yaşam sürüyor. Hakikaten muazzam bir hayat.
Yani giyim, kuşam, hitabet, diksiyon, yaşam tarzı, yemek tarzıyla hepimize önderlik etmiş olan büyük lider Mustafa Kemal'in Pera Palas'taki odasında bulunduğumuzdan dolayı ben mutluyum. Hem bize bu imkanı sağlayan Pera Palas'ın yöneticilerine teşekkür etmek istiyorum açıkçası.
Ben de kısaca şey de anlatayım. Şimdi Atatürk'e 1930'larda bir Hint mihracesi bir hediye veriyor. Bu da şu an Pera Palas'ta çok en fazla ziyaret edilen şeylerden biri. Bir halı.
Bu halının içinde tabii kasım patılarla süslü. 10 tane şamdan var ve saat 9'u 7 geçe. Şimdi Atatürk'e 1930'larda hediye edilmiş. Sonra vefat ettikten sonra tabii bunun önemi şey oluyor. Böyle bir gizemli bir halı da var.
Evet, evet. <laughs>
Her gün saat 10 ile 11 ve 15-16 arasında Pera Palas Oteli'ne gelip müzeyi ziyaret edebilirsiniz diyelim en son olarak.
Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım.